Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yarım kilo kıymayla üç çeşit yemek nasıl yapılır onu anlatacağım. Yumuşacık köfte yapacağız. Bunun için iki soğan rendeledim. iki sarımsak rendeledim. bir yumurta, yarım kilo kıymamız var. Yarım demet maydanoz. Baharatları karıştırdım gördüğünüz gibi. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı nane var. Burada da ekmeklerimizi, iki dilim ekmeği dilim doğradım. Sonra ıslattım. Sonra suyunu sıktım aldım. Ekmeklerimiz var. Ekmeklerimizi de koyuyoruz. Evet. Tüm malzemeleri koyduk şimdi. Yoğurmaya başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Şimdi cıvık olduğuna bakmayın. Yoğurdukça kıvama gelecektir o. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Ben ekmeği ıslatarak koyuyorum. Yumuşacık köfteler oluyor böylelikle. Bazıları rendeliyor. Bazıları galeta unu kullanıyor. Ben ekmeği doğrayıp ıslatıyorum. Sonra sıkıyorum avucumda. Atıyorum içine. Bu yarım kilo kıymadan üç çeşit yemek yapacağız şimdi. Göstereceğim size.
Evet, hamur kıvama geldi şu an. Kıymamız kıvama geldi. İyice özleştiriyoruz. Eğer elinize yapışmıyorsa kıvama gelmiştir. Şu an gördüğünüz gibi hiç elime yapışmıyor gördüğünüz gibi. Kıymamız kıvama geldi.
Niye dayısının müşteriye bakıyor?
Gördüğünüz gibi kıymamız kima, kıvama geldi. Gördüğünüz gibi. Maydanoz hariç hiçbir şey yok elimde. Yapışmış.
Şimdi bu kıymanın birazını alacağım. Saklama kabına koyacağım. Böyle. Bunu ince bulgurla yoğurup sulu yemek yapacağım. Buzluğa atacağım. Birazını da böyle köfteler yapıp, tek elle zor oluyor tabii, kamera tuttuğu için öbür elim. Böyle köfteler yapıp bunu da fırında İzmir köfte yapacağım. Sulu köfte. Böyle elimizi sıkarak da saklama kabına koyuyoruz. Buzluğa atıyoruz. Yarım kilo kıymadan üç çeşit yemek elde ediyoruz. Bu yemekleri de daha sonra anlatacağım size ama şu, bugün sadece kızartmasını anlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi bunu saklama kabına koyup buzluğa atacağım. Bunu daha sonra fırında İzmir köfte yapacağız. Onu videosunu ayrı atarım. Bunu da ince bulgurla yoğurup yuvarlak yapıp sulu köfte yapacağız tencerede. Bunu videosunda atacağım daha sonra size. Bunu da buzluğa atıyoruz. Şimdi kalan kıymamızı da yuvarlak yuvarlak yapıp kızartma yapacağız. Yanında patates kızartmasıyla sunacağız. Tek elle biraz zor oluyor ama böyle yuvarlak yapıp gördüğünüz gibi böyle.
Böyle yuvarlak yuvarlak yapıp. Bu da kızartma olacak. Yanında patates de kızartırım. Acil dışarıdan geldiğiniz zaman hemen köfteleri çıkartıp fırına atıveriyorsunuz. Tek elle yoğurduğum için bu kadar oluyor. Bu da kızartmalık. Gördüğünüz gibi tabağa diziyorum şu an. Patatesleri ince ince dilimleyip kızartıp arkasından da bu köfteleri kızartacağım. Çocuklar bunu çok seviyor, kızartmayı. İsterseniz ızgara da yapabilirsiniz bunu. Bazen ızgara yapıyoruz. Patatesleri tavada kızartıyoruz. Köfteler ızgarada pişiriyoruz. Daha sağlıklı oluyor. Yanında salata, ayran. Akşam yemeğimiz hazır. Evet, son köftemizi de yaptık. Gördüğünüz gibi. Bunları da kızartacağım. Önce patatesleri ince ince dilimleyip onları kızartacağım. Sonra bunları kızartacağım. Evet, akşam yemeğimiz hazır olmuş olacak.